Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin tarafında dün konuşmuş olduğumuz direnç seviyesine doğru bir hareketlilik yaşanmakta. Peki burada birkaç gündür devam eden fiyat sıkışması yukarı yönlü mü patlayacak yoksa aşağı yönlü mü? Bunları konuşacağız, masaya yatıracağız. Bunun arkasından biliyorum şu andaki ayı piyasası içerisinde birçok üründe yüksek indirimler söz konusu. Peki bu indirim sezonunda faydalanılması gereken hangi altcoin'ler var? Hangi altcoin'ler bir sonraki rally için çok yüksek potansiyel vaat ediyor? Bununla ilgili birçok soru geliyor. Dolayısıyla bugün sizlerle beraber bu piyasa içerisinde topladım, ileriki bir sonraki boğa sezonu için topladığım altcoin'leri sizlerle beraber paylaşacağım. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Analizlere geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı ve abone olmayı unutmayın demek istiyorum. Yine aynı şekilde piyasa ile ilgili en son ve güncel analizlere ulaşmak istiyorsanız Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına Twitter adresimizin linkini bırakacağım. Dolayısıyla şu ana kadar bizi Twitter üzerinden takip etmeyen arkadaşımız varsa Twitter üzerinden de bizleri takip etmesini tekrardan rica etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk etapta Bitcoin'e geçelim. Hızlı bir şekilde fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi Bitcoin hatırlarsınız dünkü videoda şunu paylaşmıştık. Burada şekillenen çok güzel bir W formasyonumuz vardı. Burada yukarı yönlü bir hareketin gelebilmesi ve sağlıklı olabilmesi adına ilk etapta mutlaka mutlaka burada arkadaşlar yirmi bir bin altı yüz üzerine bir günlük kapanışın gelmesi gerektiğini konuşmuştuk. Burada istediğimiz durum neydi arkadaşlar? Burada çizmiştik. İlk etapta bakın tekrardan çizeceğim. Yukarı yönlü bir hareketlilik burada C P R indikatörünün ilk hedef seviyesi olan Temmuz ayı için ilk hedef alanı yirmi bir bin altı yüz dolardı. Bu alana ulaştık ama ne yazık ki bu alanı dirençten desteğe çevirmeyi başaramadık. Dolayısıyla buradaki W formasyonun çalışabilmesi için istediğimiz durum şudur arkadaşlar. İlk etapta yukarı yönlü bir hareketliliğin gelmesiyle beraber yirmi bir bin altı yüzün üstüne bir fiyat hareketliği. Sonrasında burada yirmi bir bin altı yüzü dirençten desteğe çevirecek şekilde burada bir retest. Bunun arkasından yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinin gelebileceğinden bahsedebiliriz. Burada fiyat hareketliliğinin çalışması durumunda, yani burada W formasyonu çalışması halinde ise buradaki fiyat hareketliliğinin bizi götüreceği seviye ise yaklaşık olarak arkadaşlar C P R indikatörünün Temmuz ayı için belirlediği ikinci ve üçüncü hedef alanları olacak ki bunlar yaklaşık olarak yirmi üç bin yüz, bunun arkasından da yirmi dört bin yedi yüz dolar seviyesi olacak.
Yine bunun arkasından şunu tekrardan altını çizmek istiyorum. Buradaki yükselişlerin tamamen gel gel hareketi olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü makro ölçekte baktığınızda özellikle Amerika tarafında Haziran ayında açıklanan enflasyon hiçbir şekilde pozitif bir sinyal yakmamakta arkadaşlar. Dolayısıyla bir sonraki F E D toplantısında çok daha şahin bir hareketlilik görebiliriz. Buna bağlı olarak da Bitcoin'de yeni dip seviyelerinin masada olabileceğini söyleyebilirim. Şimdi bunun arkasından tekrardan uyarmak istiyorum. Bu sebeplerden dolayı arkadaşlar hiçbir şekilde açgözlülükle hareket etmenizi istemiyorum. Bu tür indirim sezonlarında en rasyonel hareket piyasa içerisinde olabildiğince rasyonel bir şekilde ürün toplamak olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Gelelim bunun arkasından konuştuğumuz bir diğer analize. Buradaki analizden arkadaşlar bahsetmiştim size dünkü videoda. İzleme arkadaşımız varsa mutlaka detaylara ulaşmak için dünkü videoyu da izlemesini tavsiye ederim ama hızlı bir şekilde özet geçmek adına hatırlatacağım tekrardan. Burada arkadaşlar şekillenen iki tane bearish formasyonumuz var. Benim beklentimle paralel olacak şekilde. Bu bearish formasyonlar nedir diye soracak olursanız sağ tarafa görselleri koydum arkadaşlar. Birincisi simetrik üçgen formasyonu. Bunun arkasından da arkadaşlar bearish pennant formasyonu olduğunu görebilirsiniz. Buradaki her iki formasyon bearish'tir. Yani aşağı yönlü bir fiyat hareketinin tetiklenmesi beklenir. Burada istemediğimiz durum şudur arkadaşlar. Buradaki simetrik üçgen veya bearish pennant olarak da adlandırdığımız formasyonlarda alt seviye bizim için destek alanı olacak ki burada yaklaşık olarak arkadaşlar on dokuz bin beş yüz dolar seviyesi. Bu alanın kırılması durumunda burada özellikle arkadaşlar önceki dönemlerde de çok güzel bir şekilde destek olarak çalışan bizim için on dokuz bin dolar seviyesi vardı. Bu alan defalarca bizim için destek olarak çalışmaya başardı. Dolayısıyla bu alanın hiçbir şekilde aşağı yönlü kırılmasını istemiyoruz. on dokuz bin dolar destek seviyesinin kaybedilmesi durumunda Bitcoin tarafında ne yazık ki yeni bir dip alanının test edebileceğini söyleyebiliriz. Bu iki formasyona baktığımızda da hedef seviyesi olarak on beş bin ile on dört bin dolar seviyesinde bir fiyat hareketli masada olduğunu belirtmek isterim tekrardan. Şimdi gelelim asıl altcoin'ler tarafına. Biliyorum birçok arkadaşımızın bir milyon dolarlık sorusu şu. Şu andaki piyasa içerisinde hangi altcoin'leri almamız durumunda bir sonraki rally'de güzel karlar elde edebiliriz? Şimdi bunlara değinmeye çalışacağız. Bunun arkasından arkadaşlar sizlerle beraber farklı bir analiz de paylaşacağım. Bu analiz nedir diye soracak olursanız Nasdaq'ın yayınlamış olduğu bir rapordan bahsedeceğim size. Nasdaq bildiğiniz üzere Amerika merkezli bir uluslararası finans şirketidir. Yine aynı şekilde Nasdaq yüz olarak Amerika tarafında teknoloji hisselerinin, yani en büyük teknoloji devlerinin yer aldığı Amerikan borsası olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Şimdi Nasdaq'ın yayınladığı rapora göre iki bin yirmi iki yılı içerisinde potansiyeli en yüksek olan altcoin'ler özellikle Metaverse ve Play to Earn alanında nelerdir diye soracak olursanız arkadaşlar bununla ilgili Nasdaq bir rapor yayınladı. Şimdi bu ürünlere bakacağız, teker teker bunların üzerinden geçeceğiz. Bunlar aynı zamanda benim piyasa içerisinde şu anda yani indirim sezonunda topladığım ürünlerdir. Yine teknik analiz üzerinden de bunlara değineceğiz.
Dolayısıyla burada arkadaşlar özellikle tekrardan belirtmek istiyorum. Konuşulan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka ilk etapta kendi araştırmanızı yapmanızı, yapmış olduğunuz araştırma doğrultusunda en rasyonel şekilde yatırımlarınızı şekillendirmeniz gerektiğini tekrardan altını çizmek isterim. Şimdi listeye baktığımızda birinci sırada Axie Infinity yer alıyor. Bildiğiniz üzere Axie Infinity bir savaş oyunudur arkadaşlar. Aynı zamanda Play to Earn mekanizmasının en iddialı isimlerinden bir tanesi. Ethereum ekosistemi üzerine kurulu. Yine aynı şekilde burada arkadaşlar günlük olarak yaklaşık bir nokta dört milyon civarında aktif kullanıcısı da söz konusu ve burada en önemli noktalardan bir tanesine aslına bakarsanız bu olduğunu söyleyebilirim. Niye diye soracak olursanız şimdi arkadaşlar bu kripto para dünyasında en önemli noktalardan bir tanesi, proje ne kadar iyi olursa olsun aslında bizim için en kritik alanlardan bir tanesi kullanım alanı bulması. Axie Infinity'ye baktığınızda Play to Earn ve Metaverse tarafında gerçekten kullanım alanı bulan isimlerden bir tanesi olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla uzun vade yüksek potansiyel barındıran isimlerden bir tanesi olduğunu tekrardan söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi Axie Infinity'ye baktığımızda şunu göreceksiniz. Şu anda on dört dolar civarında seyrediyor. Dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde iki nokta sekizlik yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. Toplam piyasa değeri yaklaşık olarak bir milyar dolar civarında, maksimum arzı iki yüz yetmiş milyon ile sınırlı. Ethereum ekosistemi üzerinde yer almakta. Yine biraz daha aşağı inip geldiğinizde A T H'ın yaklaşık olarak yüzde doksan iki civarında gerisinde seyrediyor arkadaşlar. Yani burada yaklaşık olarak yüzde doksan iki civarında bir indirimden söz ediyoruz. Şimdi teknik olarak bakacak olursanız arkadaşlar şunu göreceksiniz. Şekillenen devasa bir falling wedge formasyonu var. Bildiğiniz üzere falling wedge'ler bullish senaryolardır. Dolayısıyla burada özellikle üst band tarafının kırılmasıyla beraber arkadaşlar, yani burada on beş dolar üzerine bir Axie Infinity hareketinin gelmesiyle beraber ve aynı şekilde Bitcoin'e yukarı yönlü az önce bahsetmiş olduğum yirmi bir bin altı yüz dolar seviyesinin dirençten desteğe dönmesiyle beraber Axie Infinity tarafında da güzel hareketlilikler görebiliriz. Aynı zamanda uzun vade için portföyde, özellikle Metaverse portföyünde bulunması gereken isimlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şunu söyleyebilirim, Axie Infinity tarafında sıfırdan giriş yapacak olan arkadaşlar için özellikle on bir yetmiş dokuz ile burada arkadaşlar alt tarafta sekiz dolar altında ideal alım bölgeleri olduğunu tekrardan belirtmek isterim arkadaşlar. Gelelim konuşacağımız Nasdaq listesinde yer alan ikinci isim arkadaşlar. İkinci isim Decentraland yani Mana olacak. Bizi uzun süredir takip eden arkadaşlarımız iki bin yirmi bir Ekim ayında Mana ve Sand üzerinden çok güzel paralar kazandığımızı hatırlayacaklardır. Şimdi Mana'ya geldiğimizde arkadaşlar şunu göreceksiniz. Şu anda yaklaşık olarak seksen dört sent civarında seyrediyor. Toplam piyasa değeri bir buçuk milyar dolar civarında. Toplam maksimum arzı ise iki milyarla sınırlı durumda. Ethereum ekosisteminin üzerine yer almakta. Yine biraz daha aşağı inip geldiğinizde A T H'ın yaklaşık olarak yüzde seksen altı gerisinde seyrediyor arkadaşlar. Şimdi burada teknik olarak baktığınızda şunu göreceksiniz.
Önceki dip seviyelerine dönmüş olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burada kırmamız gereken bir düşüş trendimiz var. Bu düşüş trendiyle beraber yukarı yönlü Mana tarafında güzel hareketlilikler görebiliriz. Özellikle Axie Infinity'de olduğu gibi uzun vade portföyde, özellikle Metaverse portföyünde bulunması gereken en önemli isimlerden bir tanesi. Niye? Çünkü birçok şirket, önemli dev isimler arkadaşlar Mana üzerine yatırımlar açıkladılar önceki dönemlerde. Dolayısıyla bu tür yatırımlar bize neyi gösteriyordu? Projenin aslında uzun vadede çok güzel kazançlar bırakacağının göstergesiydi. Şimdi şunu söyleyebilirim Mana için, özellikle arkadaşlar yetmiş yedi sent ile altmış sent arasında ideal alım bölgeleri olduğunu belirtebilirim. Burada buradaki alım seviyelerini tamamen kendi risk iştahınıza göre de belirleyebilirsiniz. Bunun arkasından şunu da hatırlatmak isterim. Bakın Ekim ayında sizlerle beraber paylaştığımızda yaklaşık olarak arkadaşlar seksen bir sent civarındaydı. Bunun arkasından parabolik bir artışla beraber adeta füzeyi takmıştı bu ürün. Dolayısıyla ilerleyen dönemler içinde benzer bir hareketli masada olduğunu söyleyebilirim ama tekrardan altını çizmek isterim. Şu anda ayı piyasasındayız ve bu ayı piyasasının forecastlerim doğrultusunda yaklaşık olarak iki bin yirmi üç Mart ayına kadar devam edebileceğini öngörmekteyim arkadaşlar. Dolayısıyla burada önemli noktalardan bir tanesi sabır olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Şimdi gelelim konuşacağımız Nasdaq listesinde yer alan üçüncü ismi. Üçüncü ismimiz arkadaşlar Alien Worlds olacak. Alien Worlds'e baktığınızda yani T L M koduyla geçmektedir. Şu anda fiyat olarak sıfır nokta sıfır yirmi altı civarında seyretmekte. Dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde üç nokta sekizlik bir yukarı yönlü hareketlilik yaşanmış. Toplam piyasa değeri yetmiş beş milyon dolarda oturmakta. Toplam maksimum arz ise on milyarla sınırlı durumda. Biraz daha aşağı inip geldiğinizde A T H'ın yaklaşık olarak yüzde doksan dokuz nokta altı gerisinde seyrettiğini görebilirsiniz. Yine bunun arkasından teknik olarak baktığınızda arkadaşlar T L M tarafında da kırmamız gereken yukarı yönlü bir düşüş trendi olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla burada T L M'yi toplamak isteyen arkadaşlar için ideal alım bölgeleri sıfır nokta sıfır yirmi itibariyle olduğunu belirtebilirim. Gelelim konuşacağımız bir sonraki isme. Sıradaki isim arkadaşlar Sandbox olacak. Sandbox'a baktığımızda bir nokta yirmi üç dolar civarında seyretmekte. Dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde altı nokta yedilik yukarı yönlü bir hareketlilik yaşamış. Toplam piyasa değeri bir nokta beş milyar dolar. Toplam maksimum arzı ise üç milyarla sınırlı durumda. Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta. Yine biraz daha aşağı inip geldiğimizde A T H'ın yaklaşık olarak yüzde seksen beş nokta dört gerisine seyrettiğini görebilirsiniz. Sand de arkadaşlar tıpkı Mana'da olduğu gibi büyük şirketler tarafından yatırım alan projelerden bir tanesi. Dolayısıyla yüksek bir potansiyel vaat ettiğini söyleyebilirim. Teknik analiz üzerinden bakacak olursanız burada şekillenen bir yükselen üçgen formasyonu olduğunu görebilirsiniz. Düşüş trendde yükselen üçgenler aslında bearish senaryolardır. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim.
Alt tarafta Sand için sıfırdan giriş yapacak olan arkadaşlar için veya piyasa içerisinde ürün toplamak isteyen arkadaşlar için özellikle bir dolar ile yetmiş iki sent arasında ideal alım bölgeleri olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Gelelim konuşacağımız bir sonraki ismi arkadaşlar. Sand'i konuştuk. Burada raporda Zedran'dan bahsedilmiş ama buradaki ürün arkadaşlar henüz kendi coin olan bir proje değil. Aslında bir at yarışı projesi, kripto parayla ilişkilendirilmiş bir play to earn mekanizması söz konusu. Henüz kendi coin'i olmadığı için benim topladığım isimlerden bir tanesini paylaşacağım. Konuşacağımız isim arkadaşlar ApeCoin olacak. Hatırlarsanız kanal üzerine ApeCoin'i henüz ön satış içerisinde olduğu dönemlerde sizlerle beraber paylaşmıştım. Çok güzel karlar elde etmeyi başardık bu ürün üzerinden. Şu andaki fiyatına baktığınızda dört nokta yetmiş iki dolar civarından seyretmekte. Dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde beş nokta dokuzluk yukarı yönlü hareketlilik yaşanmış. Toplam piyasa değeri bir nokta üç milyar dolar, toplam maksimum arz ise bir milyarla sınırlı durumda. Yine biraz daha aşağı inip geldiğinizde de A T H'ın yaklaşık olarak yüzde seksen üçlük bir geri çekmeden bahsedebiliriz. Teknik analiz üzerinden baktığınızda yine Ape tarafında da arkadaşlar şekillenen bir yükselen üçgen formasyonu söz konusu. Burada ilk etapta şundan bahsetmek gerekir. Aşağı yönlü olarak bir geri çekmenin gelmesi durumunda sıfırdan giriş yapacak olan arkadaşlar için özellikle dört dolar ile üç nokta otuz dolar arasında ürün toplama alanları olduğunu belirtebilirim. Konuşacağımız bir sonraki isim arkadaşlar G O G projesi olacak. Good of Guardians projesinden bahsedeceğim size. Şu anda yaklaşık olarak baktığınızda fiyat olarak on yedi sent civarında seyretmekte. Dünden bugüne yaklaşık olarak yüzde yirmi hali hazırda pumplanmış durumda. Dolayısıyla bu üründe dikkat etmenizi tekrardan hatırlatmak isterim. Piyasa değeri beş milyon dolarda oturmakta, maksimum arz ise bimlerle sınırlı. Yine biraz daha aşağı inip geldiğinizde A T H'ın yaklaşık olarak yüzde doksan dört gerisine seyrettiğini görebilirsiniz. Teknik analiz üzerinden baktığınızda burada şeklenen devasa bir falling wedge formasyonu olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Falling wedge'ler bildiğiniz üzere bullish senaryolardır. Dolayısıyla burada üst bandın kırılmasıyla beraber, yani şöyle bir üst band kırılımı, bunun arkasından retest, yukarı yönlü çok sert bir fiyat hareketli bekleyebiliriz ama burada tabii ki en önemli olan noktalardan bir tanesi Bitcoin'in göstereceği performanslar arkadaşlar. Ama uzun vade iddialı projelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Nasdaq listesinde yer alan bir sonraki ürüne baktığınızda Gods Unchained projesi olduğunu görebilirsiniz. Gods Unchained projesi yine aynı zamanda N F T kart oyunudur. Yine aynı şekilde bir play to earn mekanizması da söz konusu. Şimdi buradaki ürüne baktığınızda Gods Unchained projesinde yaklaşık olarak kırk altı sent civarında seyretmekte. Dünden bugüne yüzde iki nokta beşlik yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. A T H'ın da yaklaşık olarak yüzde doksan beş gerisine seyrediyor. Teknik analiz üzerinden baktığınızda burada şekillen çok güzel bir simetrik üçgen formasyonu olduğunu görebilirsiniz. Bu simetrik üçgen formasyonunun yukarı yönlü çalışabilmesi için ilk etapta istediğimiz durum arkadaşlar burada sıfır nokta elli beş üzerine bir fiyat hareketinin gelmesi olduğunu söyleyebilirim. Sıfırdan ürün toplayacak olan arkadaşlar veya burada akümülasyon yapmak isteyen arkadaşlar için alt tarafta sıfır nokta kırk bir ile yaklaşık olarak yirmi sekiz sent arasında ideal ürün toplama alanları olduğunu söyleyebilirim.
Gelin konuşacağımız bir sonraki isme, bir sonraki isim yani sekiz numaralı isim arkadaşlar MyDefiPet olacak. Bu projeye baktığınızda şu anda on üç sent civarında seyretmekte. Yine biraz daha aşağı inip geldiğinizde de A T H'ın yaklaşık olarak yüzde doksan sekiz nokta yedi gerisine seyrettiğini görebilirsiniz. Teknik analiz üzerinden baktığınızda şekillenen devasa bir falling wedge formasyonumuz söz konusu. Bu ürünle ilgili özellikle şunu söyleyebilirim. Görebileceğiniz üzere her defasında pump and dump operasyonların gerçekleştirildiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla çok ama çok dikkat etmeniz gereken isimlerden bir tanesi olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Burada ilk etapta istediğimiz durum yukarı yönlü olarak buradaki falling wedge'in kırılması ki bu da yaklaşık olarak on yedi sent üzerinde bir fiyat hareketliliği anlamına gelmekte. Burada on yedi sent üzerinde bir günlük kapanışın gelmesiyle beraber yukarı yönlü tekrardan bir sert hareketlilik yaşayabiliriz. Sıfırdan ürün toplayacak olan arkadaşlar için yaklaşık olarak on iki sent itibariyle ürün toplama alanları olduğunu söyleyebilirim. Gelin konuşacağımız bir sonraki isme. Burada özellikle şunu söyleyebilirim. Star Atlas projesi her Metaverse veya Play to Earn sepetinde mutlaka mutlaka bulunması gereken projelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şu andaki fiyatına baktığınızda sıfır nokta sıfır yetmiş beş sent civarına seyretmekte. Yaklaşık olarak dünden bugüne yüzde onluk yukarı yönlü bir hareketlilik yaşanmış. Biraz daha aşağı inip geldiğinizde A T H'ın yaklaşık olarak yüzde doksan yedi gerisine seyrediyor. Teknik analiz üzerinden baktığınızda şunu göreceksiniz arkadaşlar. Dibin dibinde yer alan bir ürün. Burada özellikle şekillenen yükselen üçgen formasyonumuz var. Bu şekillenen yükselen üçgen formasyonunun yukarı yönlü çalışabilmesi için ilk etapta özellikle sıfır nokta sıfır yetmiş beş elli altı üzerine bir günlük kapanışın gelmesi gerektiğini söyleyebilirim. R S I ve T üç C C I indikatörüne baktığınızda pozitif hareketlilik işaret verdiğini görmekteyiz. Burada arkadaşlar alligator indikatörünün de bakın şöyle yapalım. Yeşil çizgisinin mavi çizgiyi kesmesiyle beraber yukarı yönlü sert hareketliklerin masada olabileceğini belirtmek isterim. Burada ürün toplamak isteyen arkadaşlar için sıfır nokta sıfır altmış altı ile sıfır nokta sıfır elli altı itibariyle ideal alım bölgeleri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim Nasdaq tarafındaki listede yer alan son isme. Konuşacağımız son isim de arkadaşlar CryptoBlade olacak. CryptoBlade N F T tabanlı bir R P G oyunudur. Yine fiyat olarak baktığınızda şunu göreceksiniz. Şu anda bir nokta altmış bir dolar civarında seyretmekte. Burada özellikle arkadaşlar bu ürünle ilgili şunu söyleyebilirim. Çok düşük market cap'e sahip. Dolayısıyla burada çok sert dump operasyonları gerçekleşebilir. Buna bağlı olarak çok ama çok dikkat edilmesi gereken önemli isimlerden bir tanesi. Şimdi teknik analiz üzerinden baktığınızda şunu göreceksiniz. Devasa bir falling wedge formasyonumuz var. Bu falling wedge'in yukarı yönlü olarak kırılmasıyla beraber, yani burada özellikle arkadaşlar şöyle bir zoom in yapalım. Burada özellikle bir nokta doksan dört üzerine bir günlük kapanışın gelmesiyle beraber CryptoBlade tarafında sert hareketlilikler görebiliriz. Sıfırdan ürün toplayacak olan arkadaşlar veya akümülasyon yapmak isteyen arkadaşlar için özellikle bir nokta kırk ile bir nokta otuz arasında ideal alım bölgeleri olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün için Bitcoin tarafında kritik önem seviyesinde paylaşmak istediğimiz analizler ve bir sonraki boğa sezonu için sepette bulunması gereken altcoin'ler, potansiyeli yüksek olan on tane isim bunlardır.
Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Yarın Bitcoin tarafına önemli bir haftalık kapanış var. Bunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Masaya yatıracağız. Dolayısıyla herhangi bir şey kaçırmak istemiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.